Hamide tedavi masraflarını karşılayamadıkları için vefat eden eşi ve biricik kızın üzüntüsüyle yaşadığı şehirden ayrılmış fakir bir kadındı. Geçimini sağlamak için başkente gitmek zorunda kalmıştı. Okuma yazma biliyordu. Yıpranmış kıyafetleriyle yüzünde sefalet ve keder olan bu kadın bir mahalleye geldiğinde mahalle halkı yaşayacağı bir ev bulma isteğinde olan bu kadını umursamadı. Fakat iyi kalpli bir kadın ona şefkat göstererek eşi karşı çıkmasına rağmen eşinin sahip olduğu bir odayı karşılık beklemeden ona verdi. Bu odada ev eşyaları ve bir yatak vardı. Kadının bu odada yılları geçmiş, mahalle halkından kimse ona ne yakından ne de uzaktan bakmamış, evini açan iyi kalpli kadından başka halini hatırını soran kimse olmamıştı. Bu iyi kalpli kadın onu hiçbir zaman diliminde yiyeceksiz ve kıyafetsiz bırakmadı. Eşi ve mahalle sakinleri kadına böyle davranmaması gerektiğini söylüyorlardı sürekli. Fakat kadın yardım etmeye devam ediyordu. Mahalle halkı yardım ettiği kadının trafik ışıkları ve metro duraklarında mendil satıp dilendiğini söylüyorlardı. Fakat iyi kalpli kadın bu söylenenlere rağmen eşine sürekli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırlatıyordu. En faziletli amel bir müminin ayıbını örtmek, karnını doyurmak veya bir ihtiyacını karşılamak suretiyle onu sevindirmektir. Yıllar geçmiş, Hamide hayatın sıkıntılarından şikayet etmeye başlamıştı. Son günlerinde hastalandı ve yataklara düştü. Ev sahibi kadınsa onu hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Onu iyileştirmek için elinden geleni yapıyor, ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyordu. Bir gün iyi kalpli kadın her zaman bu fakir kadınla olan ilişkisine kızan eşiyle birlikte kadının durumuna bakmaya gelince kadının vefat ettiğini gördüler. İlk kez yüzündeki gülümsemeyi görünce ağlamaya başladılar. İyi kalpli kadın fakir kadıncağızı aile kabristanına gömmekte ısrarcı davrandı. Kadını kendi elleriyle yıkayıp kefenledi. Odasını temizlemeye başladığındaysa şoka uğradığı bir şey gördü. Başından aşağı kaynar sular boşalmıştı sanki. Kadıncağızın yattığı tahta koltuğun altında bir kutu vardı. Kutunun içinde ise bir sürü para, altınlar ve bir de vasiyetini yazdığı bir kağıt. Kağıtta paraların yarısını iyi kalpli kadına bıraktığı, diğer yarısını ise ihtiyaç sahipleri ve hastalara verilmek üzere hayır kurumlarına bağışladığı yazılıydı. Çünkü bu insanların sonlarının da fakirlikten tedavi ettiremediği ve kaybettiği biricik kızı gibi olmasını istemişti kadıncağız.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.